Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Burak Özçivit'ten yepyeni görüntüler geldi. Özçivit'in yeni görüntülerini sizlere sunmaktayım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.